Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Wolfteam oyununda 360 derece dönmeyi öğreteceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle Wolfteam Türkiye'nin sağ yani A'ya dolu, A dolu fark etmez. Dosya konumunu açıyoruz. Yukarıda Profiles yazıyor. Profile tıklıyoruz. Player'e tıklıyoruz. Arkadaşlar burada normal turn fast turn var. Sizde 15'e 23 olacaktır. Arkadaşlar bunu istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Ben 999.000 yaptım. Yani arkadaşlar yaptıktan sonra bunu yaparken oyununuz kapalı olmalıdır. Çünkü tekrar girerken mecbur açmalısınız, yoksa aktif olmuyor. Size kaydedelim mi falan der. Evet deyin. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar mesela bir yer seçelim. Bura. Hayır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Abi hadi ya. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde yön tuşlarıyla sağ sol fark etmez basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harita dönüyor. Bizde de 9 500 yapın, 999'da kasar biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasıyor şu anda. Çünkü çok fazla dönüyor ama biz görmüyoruz döndüğünü. Hatta arkadaşlar döndüğünü anlamak için biraz fazla basacağım. Kayıyor mouse kendi kendine. Ellerimi bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hala kayıyor. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanmaz için bu derece. Evet arkadaşlar.